Be aware, there's an incident in the next part of the track.
Ama olmaz ama.
No overtaking through the yellow flags.
Neyse, çok ilginç. <laughs> Çok güzel döndük orada. Muhteşem döndük. Evet, herkese merhaba dostlar. Ben Kartal Han Yılmaz. Bugün T R L'nin Süper Ligi ile karşınızdayım. Alfa Romeo pilotuyuz. As pilotuz burada artık. Geçen haftadan itibaren as pilot olduk. Şimdi önce on sekiz dakikalık bir sıralama t-, seansı var. Akabinde de yarış olacak. Yarışta dediğim gibi Alfa Romeo pilotuyuz ama üstümüzde McLaren var. Yeni tişörtlerimiz de yolda bu arada. Artık yayında yeni güzel tişörtler de giyeceğim. Bu arada videoyu beğenirseniz beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yaptığım eksiklikleri ve tavsiyeleriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuzun linki de açıklamadadır. Oraya da gelerek benimle tanışabilir, sohbet edebilir veya bir öneriniz, sorunuz varsa orada sorabilirsiniz. Bu ligler hakkında da bilgi alabilirsiniz. O zaman yarışa geçiyoruz. Sıralamayı vermeyeceğim. Fazla zaman kaybı olmasın, video uzamasın diye. O zaman şimdiden yarışa geçelim. Hadi bakalım. Evet, yarışımız yağmurlu. Intermediate lastikleriyle. Bakalım neler yapacağız, göreceğiz. on dördüncü başlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Setup'ımızı yağmur setup'ı aldık. Kuru setup alanlar var mıdır bilmiyorum. O zaman ilk önce formasyon turu. Ardından yarış başlayacak. Derken formasyon turu yokmuş. Formasyon turu yok. Şu an yarışa direkt başladık. Formasyon turu unuttular herhalde. Bu arada on ikinciye kadar yükseldik bir anda. İlk virajı da atlattık. Evet, taşanlar var. Onları da geçiyoruz. Evet, yağmur gerçekten zor. Hele ki Belçika pisti çok daha zor. Şu an tam gaz veremiyorum. Şimdi verdim. Yani çoğu viraja tam gaz veremeyeceğiz diye düşünüyorum. Evet, burada E R S'yi kullanalım artık.
Burada tam gaz geçebilir miyiz? Böyle hafif kenara taştık. Ama geçtik. Bir ikiye kadar düştük. Ardından hemen üçe aldık. Yarış hemen başladı. O yüzden çok iyi konsantre olamadım. Ama fena gitmiyoruz şu an. Evet, bu viraj çok zor bir viraj. Arkadan Alpine pilotu geliyor ya da Williams galiba. Pardon, Williams pilotu. Uf, dışarı taştık. Ve sanal güvenlik aracı girdi.
V S C ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags.
Ve çıkıyor sanal güvenlik aracı ve çok benim için çok kötü bir yerde çıktı.
Green flag.
Ve geçildik. Gerçekten kötü bir yerde çıktı. Yani orada yapabilecek hiçbir şeyim yoktu galiba. Evet, Alfa Romeo pilotuna, takım arkadaşımıza bayağı yaklaştık. Biraz taştı, ben de taştım. Burada hızlanalım biraz. Burada tam gaz hemen veremiyorum. Yağmur bayağı sıkıntılı. Arkadan Haas pilotu geldi.
Bayağı tehlikeli yerde yaptı hatanı. Haas pilot da yolu veriyoruz. on üçüncü olduk. Biraz temkinli sürüyorum bu yarış. Bu yarışı iyi alıyoruz öndekilere göre. Oo, arkada Enes'i turu aldı biri. Derya Damarsar da arkamızda. Tabelaya hiç bakmamıştım. Ve güvenlik aracı girdi. Evet, başlıyoruz. Hafif arkadan dokundu Derya Damarsar'da ama umarım bir şey olmamıştır.
Yellow flag.
Evet, solda bir araç vardı. Yanlış görmediysem. Evet, temkinli, çok temkinli gaza bastım.
Okay, clear.
Oo, bir uyarı aldık. İlk uyarımız. Umarım devamı gelmez. Derya Damarsar da arkadan geliyor. Biz E R S kullanmadık tabii ki. Geçti bizi. Derya Damarsar'dı. Hızlı bir pilot kendisi. Arkamızda da Red Bull pilotu yanaştı iyice. Bir uyarı da alacağım sandım ama almadım. O zaman devam. Derya Damarsar'dı. üç saniye ceza aldı.
Evet, yine yağmurlu birlik yarışı. Arkamızda Kerem Özel, en hızlı turu alan pilot. Bayağı büyük bir sıkıntı şu an.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
Ve bir güvenlik aracı daha.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time.
Lastiklerimiz bayağı soğudu şu an. Bayağı temkinli gideceğim. İlk viraj özellikle.
Green flag.
Evet, pite giriyor ama girmeyeceğiz.
Push now. We're boxing this lap. Okay, the gap behind is four point four seconds.
Evet, bir sıra kaybettik ama problem değil. Burada arkadaki bizimkiler bir sıkıntı mı yaşadı anlamadım. Bayağı uzaklaşmışlar. Sezgin abi bayağı gerimde. Yani bayağı dedim üç buçuk saniye ama normalde bu kadar olmaması lazım. Önde çok değişik bir konvoy var. Oradan yine değişik olaylar çıkabilir. Onlardan uzaklaşmıyoruz. Normalde tam gaz gidilir ama yağmurda gidemiyoruz tabii. Evet, arkadan Sezgin Ustabaş, Mercedes pilotu da bize bayağı yaklaştı. Evet, Damar Sardı pite girdi yanlış görmediysem. Evet, Mercedes pilotu da bizi geçiyor şu an. Orada bir uyarı almış olabilir Mercedes pilotu Sezgin Ustabaş. Güzel bir çekişme oluyor şu an. Değer Damar Sardı pite girdi.
Acaba kanadından bir sıkıntı oldu? Muhtemelen öyle bir şey olabilir. Yoksa daha yeni girmişti. Niye girsin? Tabii yeni dediğim yine bir üçüncü turda falan girdi de. Ama girmeyebilirdi yani. Evet, kalabalık var şu an önümüzde. üç, bir de en öndeki ikiliyi sayarsak beş araç var önümde yakın.
Okay, I think the track will be drying out quite soon. Mind you don't burn out your tyres.
Arkadan da Ferrari pilotu geliyor. Evet, o hepsinin arkasına takılalım. Tabii onlarda daha yeni intermediate lastikler var. D R S'yi de basıyoruz burada. Hafif gazdan ayağımı çektim orada. Sonuçta yağmurlu hava, ne olacağı belli olmaz. Şimdi yine girmeyeceğiz pite. Oo! Ferrari pilotu kontrolü kaybetti.
Okay, you're in the top ten. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Ya orada girmiş olsaydık.
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Okay, we can take you this lap.
Şimdi hemen orada girmiş olsaydık muazzam zaman kazanacaktık. Ama olsun, şimdi gireceğiz. Hemen hızlıca pitimizi yaparız. Ardından konvoyun arkasına geçeriz diye düşünüyorum. Ve güvenlik konvoyunun muhteşem ikilisi Alfa Romeo pilotu ve Alpine pilotu Derya Damar sardı. Derya Damar sardı. Çok büyük bir hata yaptı. Güvenlik aracının arkasında çok büyük bir hata yaptı. Sadece kanat kırdı ama pite girmek zorunda ve hatta bu tur güvenlik aracı da çıkacak. Çok fazla zaman kaybedecek. Bizim için iyi haber tabii, tabii ama üzücü gerçekten. D N F yarış dışı da kalabilirdi. Ama yarışçı kalmaktan kurtuldu. Ben bir an tekeri koptu mu acaba dedim. Parça teker parçası mı acaba diye düşünüyordum ki teker parçası değilmiş. Bakalım Derya Damar sardı, pite girecek mi? Girmemeyi seçebilir mi diye düşünüyorum ama çok zor. Hem yağmur hem de kanadı hafif hasarlı. Yani girecektir. O yüzden onu hemen acilen geçmemiz lazım.
O pite girerken. Evet, D R Damar Sardı pite giriyor.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
Oo, Ferrari pilotları teker teker yarış dışı kalıyor.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Arkamızda Haas pilotu bize vuruyordu neredeyse.
Okay, clear.
Geçmesine izin verelim. Oo, hafif de dokundurdu. Tamam, şimdi arkadan takip edelim konvoyu. Şu an on dördüncüyüz. Sürpriz bir birinci var galiba şu an.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Ve bir sarı bayrak daha var şu an.
Just be careful. The gap behind us is five point one seconds.
Oo, Sezgin Ustabaş Mercedes pilotu orada spin atıyor. Ve şu an on üçüncülüğe yükseliyoruz. Ve bir güvenlik aracı daha.
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast.
Yani gerçekten inanılmaz.
Reduce your pace.
Gerçekten inanılmaz. Bir güvenlik aracı daha giriyor. Güvenlik aracından yarış yapamadık. Yani bu güvenlik aracı yirminci turda çıksa iki turluk bir yarış kalıyor bize. Ve cezamız yok. Ceza olmamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Okay, let's get ready to go racing again.
Evet.
The safety car is in this lap.
Güvenlik aracı çıkıyor. Daha girmez umarım.
When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags.
Zaten üç tur kalıyor. Yani bir kere daha girerse güvenlik aracının arkasında bitirmiş oluruz.
Safety car in this lap.
Ve cezamız yok. İlk beşe gireriz herhalde. Ama daha güvenlik aracı çıkacağını düşünmüyorum. Bütün yarış neredeyse güvenlik aracının arkasında geçti. Kısa bir video olmuştur muhtemelen. Kırpıp kırpıp yapmışımdır. Güvenlik aracı kısımlarını kesmişimdir muhtemelen. Evet, bakalım neler olacak. Son üç tur. Soft lastikleri taktırdı Jeff bize. Hafif bazı yerlerde yağmur atıyor. Ama yerler kurudu. Evet, bir kişi pite girdi. Veya damar sardı pite girdi. Ve güvenlik aracı çıktı.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
Şu an bana kendi kendine fren yaptırdı oyun.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Yani oyun yaptırdı. Pedallarla bir alakası yok. Neden orada onu yaptırdı bilmiyorum. Güvenlik aracının çıkacağını bile söylemedi. Gerçekten çok ilginç. Yani oyun bana fren yaptırdı orada. Oyun bug'a girdi maalesef ama yapacak bir şey yok. Biz önümüze bakalım. Ben dedim acaba tekrardan pedalları mı bozuldu diye şöyle bakıyordum.
Three seconds is the gap between you and the next car.
Ama değil, oyun yaptırdı onu bana.
Three seconds.
Yani şu an muhtemelen önümüzdeki pilotu geçmiştik.
Caution, caution. Green flag.
Yani şurada kanat vardı sanki, yanlış görmediysem. Bir sarı bayrak. Bir an dedim ki tekrardan mı güvenlik aracı giriyor dedim ama girmedi. Yani şu an softlar tamamen yere tutundu gerçekten. Evet, intermediate'leri değiştirmediği için herkese sırayla geçiriyor takım arkadaşımız.
You've moved up to P twelve.
Üzdü bu. Evet, son iki tur. Bakalım neler olacak. Evet, Sezgin Ustabaşı'nda üç saniye cezası var. Ona hafif yetişebilirsek çok iyi olur. Muhtemelen önde kapışıyor. Yani orada bana fren yaptırmasa çok daha güzel şeyler olabilirdi. Ama maalesef orada fren yaptırdı. Neyse, yine de önümüze bakalım biz. altı saniye oldu Sezgin abinin cezası. Oo, burada bir pilot spin atmış. Onu geçiyoruz ve on birinci oluyoruz. Ve Sezgin Ustabaş'a da yetiştik. Muhtemelen bir kanat kırmış olabilir kendisi. Cezası da altı saniye çıkmış zaten. Tekrardan sarı bayraklar. Evet, öndeki iki pilota birden yetişiyoruz. Oo.
There's five laps of fuel remaining.
Çok ilginç şeyler oluyor şu an. Son tur. Son iki tur diyeyim daha doğrusu. Arkadan Haas pilotu hızlıca geliyor. Orada bir kalkışı yapamadım.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to put for a safety car right now.
Çok ilginç gerçekten.
Just be careful. We're leading our teammate by thirty-five point five seconds.
Kalkışı yapamadım ve iki pilot da sağımdan ve solumdan beni geçti.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
Şimdi bakalım bastıralım neler olacak.
Evet, bir uyarı aldık. Bir uyarı daha almamamız gerekiyor. Orada D R S ile uçarak geliyoruz. Uçarak geçtik Sezgin abi. O kadar fark olur mu bilmiyorum. Acaba gazdan ayağını mı çekti diye düşünmüyor değilim. Hadi bir Red Bull pilotu galiba öndeki. Red Bull pilotunun da arkasına dayandık iyice. Arkadan Arfin pilotu geldi. Derya Damar Sardı geldi arkadan. Sağ tarafımızdan Derya Damar Sardı geliyor. Son tur neler oluyor?
Be aware, there's an incident in the next part of the track.
Ama olmaz ama.
No overtaking through the yellow flags.
Neyse, çok ilginç. <laughs> Çok güzel döndük orada. Muhteşem döndük. Ve sekizinci bitiriyoruz. Yani daha iyi yerlerde olabilirdik orada spin atmasaydık. Ama böyle bir spinle size izlettim. sekizinci olmaya razıyım kesinlikle. Gerçekten çok güzel bir spindi. Yani orada Derya Damar Sardı çok değişik bir atak denedi. Ama olsun, canı sağ olsun. Ama çok güzel bir spindi gerçekten. sekizinci bitirdik bu kaos dolu yarışı. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oo, iki tane Aston Martin pilotu double yapmışlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, bir sorunuz, öneriniz, herhangi bir şeyiniz varsa da yoruma beklerim. Onun haricinde de açıklamada Discord linkim var. Oradan da bana, benimle tanışıp sohbet edebilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. O zaman hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.